Şimdi,
Hizbullah polis şehit etmedi mi? Bu yaşanmadı mı? Hüdapar'ın e, yönetiminde yer alan isimler Hizbullah davalarında avukatlık yapmadı mı? Siz en çok buna mı itiraz ediyorsunuz? Bunları mı doğru, bunları da mı doğru bulmuyorsunuz?
hayır bak, bak siz e, kendi düşüncelerinizi bana söyletmeye çalışmayın. Bunu başaramazsınız.
Hayır hayır, hiç kesinlikle öyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Aslında sizin sözleriniz burada.
Bakın ben ben çizgimi çok net koydum.
Sanki o fotoğraftan sonra biraz değişti mi diye anlamaya çalışıyorum.
Hayır hayır, değişme yok. Ben aynı durduğum yerdeyim.
Çünkü hani bir sürü mesaj var bununla ilgili.
Hayır bak, ben durduğum yerdeyim. Ama siz bana fırsat verirseniz ben kendimi ifade edeyim.
Buyurun.
Siz bana fırsat vermiyorsunuz. Şimdi bir kere şunu söylüyorum. <clears throat> Ben şimdi P K K diyorum, P Y D diyorum, Y P G diyorum. Siz Hizbullah diyorsunuz. Hizbullah yirmi üç sene önce bitmiş. Şu anda Türkiye'de Hizbullah diye bir terör örgütü yok. Siz yirmi üç sene geriye gidiyorsunuz. Fakat P K K, P Y D, Y P G bugün cari. Türk askerini öldürmeye, Türk polisini öldürmeye devam ediyor.
Evet.
Türkiye, Türk devletinin varlığına savaş açmış, birliğine savaş açmış.
Ve P K K terör örgütüdür.
<clears throat> Tamam. Ama şimdi bunu siz yirmi üç sene önce, bak yirmi üç sene bitirilmiş, şu anda olmayan bir terör örgütüyle kıyaslamaya kalkıyorsunuz.
Y P G de öyle.
O yok, o bitti.
Ha, o zaman oluyor mu?
Yok, devlet onu bitirmiş.
Ama şimdi
Şimdi biz diyelim ki P K K'yı bitirsek.
siyaseten o görüş ve düşünceler şimdi konuşulabilir mi?
Şimdi P K K'yı bitirsek biz. Bak, P K K'yı biz bitirsek, P K K bitse, P K K diye bir terör örgütü kalmasa. Burada da bir partisi kalsa, Yeşil Sol, H D P falan. Sen buna diyebilir misin şimdi sen P K K'lısın? P K K yok ki, P K K bitmiş. Şimdi eğer bölücülük yapmıyorsa, siyasi bölücülük yapmıyorsa, bakın H D P bugün siyasi bölücülük yapıyor. Belki teröristen, teröristten daha tehlikelidir bu. Devleti bölmeye çalışıyor. Devletin varlığına kastediyor, ülkenin bütünlüğüne kastediyor. Açıkça da bunu söylüyor. Bugün Sayın Kılıçdaroğlu'nun işte Sırrı Sakık'ın ifadesiyle kapalı kapılar arkasında cezaevinden çıkarma sözünü verdi dediği terörist Demirtaş, Doğu Beyazıt mitinginde çıktı. Ne dedi? Bundan birkaç sene önce. Mitingde mitingde açık. Dedi ki burada devletimizi kuracağız ve bunu da herkes görecek dedi. Aynı Demirtaş Hakkari'de bir bölgede öz yönetim ilan etmedi mi? Aynı Demirtaş Diyarbakır mitinginde bebek katili terörist başı Abdullah Öcalan'la ilgili e, heykelini dikeceğiz demedi mi? Bugün Demirtaş'a güzelleme yapan şey yapıyor. Kılıçdaroğlu yapıyor, Ali Babacan yapıyor. Hepsi yapıyor. Ve hepsi de H D P'ye taahhüt ettiler. Eğer birlikte onların desteğiyle efendim seçimi kazanırlarsa e, Demirtaş'ı da çıkaracaklar, Apo'yu da çıkaracaklar, diğerlerini de çıkaracaklar, yurt dışındaki P K K'lılar da gelecek. Türkiye tam bir P K K cennetine dönüşecek.